Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Refiye. Evet arkadaşlar, Nisan ayı Burç Tarot yorum videolarını çekmeye devam ediyoruz ve Kova burcundayız arkadaşlar. Hemen bakalım Kova burcuna ama öncesinde gökyüzünde Nisan ayında e, hangi olaylarımız olacak? Çok kısa geçeceğim bu ay arkadaşlar. altı Nisan'da Terazi burcunda bir dolunayımız, yirmi Nisan'da ise e, Koç burcunda bir yeni ayımız olacak arkadaşlar. Evet, geçelim Kova burcunun Nisan ayında içinde bulunacağı enerjiler ama öncesinde kanalıma abone olur, bildirim butonunu açar ve tüm bildirimleri seçerseniz canlı yayınlarımdan ve yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım Kova burcunun Nisan ayında içinde bulunacağı enerjiler nelermiş? Tapınak yolu çıktı. Evet arkadaşlar, Nisan ayında özellikle sevgili Kova burcundaki arkadaşlarım, spiritüel anlamda kendinizi geliştireceğiniz olaylarla, durumlarla karşılaşabilirsiniz. Size rehberlik edebilecek insanlarla tanışabilirsiniz. Biraz daha kendinizi maneviyat yolunda ilerlerken bulabilirsiniz ve gerçekten içiniz huzurla dolacak bir döneme girmiş olabilirsiniz sevgili kovalar. Bakalım sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımızın Nisan ayında iş, kariyer, para, maddiyatla ilgili olası yaşayacakları nelermiş? <coughs> Şimdi kartlara baktığımda o kadar fazla bir isteksizlik, yorgunluk, bezginlik e, kartları var ki bir kılıç dörtlümüz, bir kupa dörtlümüz arkadaşlar şu şekilde baktığımızda. Biraz kendinizi yorgun hissediyor olabilirsiniz. Artık verdiğiniz mücadeleden veya e, kimileriniz çok fazla uzun süredir işsizsinizdir. E, verdiğiniz çabadan, mücadeleden yorulmuş olabilirsiniz. Kimileriniz ise çalıştığınız yerde bir türlü emeklerinizin karşılığını alamamış Bundan dolayı bir yorgunluk, bir isteksizlik durumu söz konusu. Bazı arkadaşlarım içinse çalıştıkları yerde veya kendi iş yerlerinde işlerle ilgili bir durgunluk, işlerde bir kesatlık durumu söz konusu olabilir. Ee, arkadaşlar özellikle kendinizi bir maddi beklentiyle e, planlar içerisinde e, buluyorsanız biraz dikkatli olmanız gerektiğini de söyler bu kartımız. İşte nedir? Bir yere para vermeniz gerekiyordur ama işte şuradan alacağım, o alacağım parayı oraya vereceğim gibi bir plan yapmışsınızdır. Lütfen ikinci bir planınız olsun çünkü o alacağınız parada bir gecikme durumu söz konusu olabilir. Lütfen bunu göz ardı etmeyin, ona göre planlarınızı yapın. Evet, bazı arkadaşlarım için ilk haftanın sonlarında, Nisan ayının ilk haftalarının sonlarında e, ister iş, ister kariyer, isterse e, eğitimle ilgili çok büyük bir fırsat e, söz konusu arkadaşlar. Mucizevi bir kapı açılabilir. Lütfen bunun e, bu fırsatı değerlendirin diyor kartım. E, çünkü fırsatlar gelir, bazen o fırsatları göremeyebiliriz. Evet, aslında şöyle bakacak olursak e, devamında gayet güzel e, ilerleyen bir durumda söz konusu ilk on beş günlük süreç için. İş arayan arkadaşlarım ikinci haftanın başlarında bekledikleri iş haberlerini alabilirler sevgili arkadaşlar. Ee, bazılarımız için işle ilgili çok istediğimiz şeyler olabilir ayın on beşine, ilk on beşine bitirirken. Evet, bazıları için bir yer değiştirme durumu söz konusu. Bazılarımız içinse çalıştığımız yerde, aynı yerde çalıştığımız yerde farklı bir departmanda çalışma durumunuz da söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Bazı Kova burcundaki arkadaşlarımın yasal bir süreci olabilir. Para alışverişi, iş yeriyle ilgili bir yasal süreci olabilir dedi kartlarım. Herhangi bir sıkıntı vermedim. İkinci on beşe geçtiğimizde ise, yani on beşten otuzuna kadar sürece baktığımızda ise işle ilgili iş teklifi, yatırım teklifi, ortaklık teklifi alabilirsiniz. Bu konuda çok büyük büyük laflar da gelebilir ama dikkatli olun arkadaşlar. Çok iyi araştırmadan bu konuya balıklama dalmayın. E, maddi kayıplarınız olabilir. E, bazı arkadaşlarım içinse özellikle Çalıştığınız yerdeki kişilerin, rakiplerinizin e, sinsice arkadan böyle bazı e, iş çevirme durumları söz konusu olabilir. Ayağınızı kaydırmaya çalışan kişiler var ve gerçekten bu kişilerle çatışmalarınız var. Bu da sizi çok yormuş olabilir. E, işe karşı bir isteksizlik duymanıza sebep olmuş olabilir. Ama silkelenip e, kendinize gelmeli ve işinize dört elle sarılmalısınız. Yoksa E, iş kaybı yaşayabilirsiniz. Bununla da ilgili bir uyarı var arkadaşlar. Kendi e, işini yapan arkadaşlarım da e, hesabına kitabına dikkat etsin. Ayın sonu için gerçekten çok önemli büyük uyarılar var sevgili kovalar. Dikkate almanızı öneririm. Toparlayacak olursak <clears throat> ayın ilk on beş günlük sürecinde biraz işlerde durgunluk olabilir ama e, hemen ilk haftanın sonlarına doğru gerçekten mucizevi fırsatlar kapınızı çalabilir. İster iş olsun isterse e, eğitimle ilgili büyük fırsatlar var. İş arayan arkadaşlarım için zaten hemen ilk hafta haberler gelecek. E, ada-, e, adaletle ilgili, para alışverişiyle ilgili bir e, yasal süreciniz var. Olumlu sonuçlanacak dedi kartlarım. İş ortaklığı, yatırım tekliflerine karşı da dikkatli olmalısınız. Ve e, özellikle çalıştığınız yerdeki kişilerle uzlaşmacı bir tavır içerisinde olmalısınız. Yoksa <coughs> iş kaybına kadar gidecek bir <clears throat> çekişme içerisine girebilirsiniz dedi kartlarım sevgili kovalar. Evet, bakalım Nisan ayında aşk meşk durumları nasıl olacak sevgili Kova burcundaki arkadaşlarım için. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bir ara veriyorum. Evet arkadaşlar, sevgili Kova burcundaki arkadaşlarımızı Nisan ayında aşkla ilgili neler bekliyor? Romantik melek destemizden de beş tane kartımızı alalım. Hadi bakalım. Hmm, asa sekizlisi.
Bir aslan, bir koç burcumuz geldi arkadaşlar direkt. Evet, aslan ve koç burcu veya bu burçların karakteristik özelliklerini taşıyan kişiler aşk hayatınızda etkili olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada işte şey diyemeyeceğim, yani aklında fikrinde kimse olmayan sevgili Kova burcu diyemeyeceğim. Çünkü burada çok ciddi bir şekilde bir hikaye anlatılmakta. Ee, şimdi evet, sizi birileri çok kötü üzmüş sevgili e, Kova burcundaki arkadaşlarım. Geceleri uykusuz kalmış olabilirsiniz. Sürekli e, ağlama hissi içerisinde olabilirsiniz. Ben bunu hak etmedim. E, ben gerçekten çok e, emek verdim. Karşılığı bu olmamalıydı dediğiniz durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Evet, burada bir ayrılma, bir ayrılık hikayesi var arkadaşlar ve bu ayrılık sizi o kadar kötü yapmış ki aşka küsmüşsünüz, insanlara inancınız gitmiş olabilir. Ee, burada e, aşk hayatınızı iyileştirmeniz gerektiğiyle ilgili e, bir tavsiye, bir rehberlik geldi kartlardan. Bazılarınızın ayrılma sebebi bu kişinin çok fazla bencil olması. Her şeyi e, benim hakkım diyen, kendi sınırları olan, onun istediği gibi bir şeylerin gitmesini isteyen ve e, yani karşısındaki kişi çok iyi manipüle eden bir kişi arkadaşlar. Bence narsist bir insandan bahsedebiliriz. Bunu yüzden ilişki yürümemiş. Bazılarınız içinse e, gerçekten yetiştiriliş tarzınız çok farklı olabilir. Kültürünüz, e, siyasi görüşünüz, ilişkilere bakış açınız, aileleriniz çok farklı olabilir. Bundan dolayı bir ayrılık durumu söz konusu olmuş olabilir. Bir defa bir e, bazılarınız gerçekten tekrar kendinize gelmişsiniz. Eskiden çok masum bakarken aşka artık daha güçlenmişsiniz. Kendi e, gücünüzü bulmuşsunuz, kendi değerinizi bulmuşsunuz ve e, ben evet aşkı hak ediyorum. Hatta daha iyisini, en iyisini hak ediyorum durumuna gelmişsiniz arkadaşlar. Evet, bu enerjiye geldikten sonra Asa sekizlisi ile hızlı bir haberleşme durumu söz konusu sevgili arkadaşlar. Bir haberleşme var. Ee, kimden dersek şöyle okuyabilirsiniz sanırım. Eski sevgiliden haberler var, e, adımlar geliyor ama burada e, size önerilen gücünüzü koruyun. Merkezde kendiniz olun. Güçlü olun. Evet, o masum yanınız hala bir e, köşede, e, ruhunuzun bir köşesinde duruyor ama e, geçmişte yaşadıklarınızı da unutmayın diyor kartlarım. Evet, Aklınızdaki kişi, ex partneriniz, sizi üzen kişi adım atacak. E, adım atacak, sizinle birlikte olmak isteyecek. E, sizi eskisi gibi bulamayacak. Siz daha güçlü, kuvvetli bir şekilde olacaksınız arkadaşlar. Bu kişi de e, o eski bencilliğini, egosunu e, bırakmak istemeyecek. Biraz böyle bir e, çatışma durumları söz konusu olabilir ama her ikinizin de bir şekilde uzlaşmaya geleceği görülüyor. Çok ilginç. Biriniz e, güç kartıyla ben artık güce kuvvete geldim, kendi değerimi biliyorum, bundan taviz vermem enerjisindeysiniz. Karşıdaki kişi de imparator enerjisinde, işte e, nedir? E, benim istediğim gibi olsun bir şeyler, benim çizdiğim, benim planladığım gibi gitsin enerjisindeyken çok ilginç. Bu kadar e, güçlü, kuvvetli enerjiler e, çok ilginçtir. E, uzlaşmacı bir e, yola girecek. Yani birilerinin de e, desteği olabilir, arkadaşlarınızın da e, bir arayı yumuşatma, orta yolu bulmada size yardımcı olacağını söylüyor arkadaşlar. Burada böyle bir e, hikayenin e, ağırlığı var diyebilirim. Şimdi diğer bir versiyona gelecek olursak. Burada arkadaşlar e, bazılarınız geçmişte aşkta e, umduğunuzu bulamamış olabilirsiniz. Gerçekten kalbiniz çok kırılmış, insanlara olan inancınız tamamen yerle bir olmuş olabilir. E, bazılarınız gerçekten e, kendinizi e, güce kuvvete getirmeye çalışıyorsunuz. Özellikle Nisan'ın ortalarında tam anlamıyla e, maneviyata yönelerek bazılarınız işte daha çok böyle dini e, konulara yöneleceğiniz görülüyor. Dualara sarılacağınız ve burada huzuru bulup kendinizi e, bulacağınız bir döneme işaret ediyor. Ee, Nisan ayı ortalarında kendinizi gayet e, güçlü, kuvvetli hissedebilirsiniz. Bu dönemde size iyi gelecek bir kişi var arkadaşlar. Ayın sonlarına doğru. Ee, bir çocukluk arkadaşınız olabilir, okul arkadaşınız olabilir. Bu kişi tekrar hayatınıza girecek. Yani bu çocukluktan beri görüşmüyor olabilirsiniz veya işte okuldan beri görüşmüyor olabilirsiniz. Bu kişi ayın sonlarında bir vesileyle tekrar bir hayatınıza girme ve e, bir iletişime e, geçme. Bu iletişimle beraber bazı duygusal e, bir filizlenme durumu söz konusu, konusu olabilir. E, çok ilginç. Bu kişinin ruh eşiniz olduğunun farkına varabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, Nisan ayı için kartlarımız aşk konusunda size bunları söyledi. Bir de Rumi'nin mesajına bir bakalım. Sizin için nasıl bir rehberlik verecek?
Sebat. Çok ilginç bakın. Yine aynısı geldi aslında. Demek ki Kova burcunda özellikle dişil enerjinin, e, dişil olan e, arkadaşlarımızın, takipçilerinizin güce kuvvete gelme durumu söz konusu arkadaşlar. Gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır. Yani burada e, daha çok kendinizi tanıyacağınız, kendi gücünüzün farkına varacağınız, kendi değerinizin farkına varacağınız bir e, Nisan ayı olabilir sevgili kovalar. Güce kuvvete geleceksiniz hem maddi hem de manevi anlamda. Evet, Nisan ayı Burç Tarot yorumunuz bu şekildeydi. Mayıs'ta görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.